Acun Ilıcalı geçtiğimiz günlerde yaptığı açıklamada Birleşme Partisi'ne dünyaca ünlü bir şarkıcı getireceğini söylemişti ve o isim bugün itibariyle belli oldu. Survivor Birleşme Partisi'ne bu sezon gelecek olan dünyaca ünlü şarkıcı Dua Lipa olacak. Dua Lipa Birleşme Partisi'nde muhteşem bir konser verecek. Survivor 2021 ile ilgili her şeyden haberdar olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz. Acun Ilıcalı geçtiğimiz günlerde yaptığı açıklamada Birleşme Partisi'ne dünyaca ünlü bir şarkıcı getireceğini söylemişti ve o isim bugün itibariyle belli oldu. Survivor Birleşme Partisi'ne bu sezon gelecek olan dünyaca ünlü şarkıcı Dua Lipa olacak. Dua Lipa Birleşme Partisi'nde muhteşem bir konser verecek. Survivor 2021 ile ilgili her şeyden haberdar olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz. Acun Ilıcalı geçtiğimiz günlerde yaptığı açıklamada Birleşme Partisi'ne dünyaca ünlü bir şarkıcı getireceğini söylemişti ve o isim bugün itibariyle belli oldu. Survivor Birleşme Partisi'ne bu sezon gelecek olan dünyaca ünlü şarkıcı Dua Lipa olacak. Dua Lipa Birleşme Partisi'nde muhteşem bir konser verecek. Survivor 2021 ile ilgili her şeyden haberdar olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz.